Merhaba arkadaşlar. Bugün DJI Mini 3 Pro kutu açılış videosunu çekiyoruz. Kutumuzu daha önceden açmıştık. Şöyle bir adet drone'umuz çıkıyor. Drone'umuz şu şekilde, kanatlarını açıyoruz. Bataryası burada. Bu şekilde bataryası. Gimbal'ı bu şekilde. Şuraya şöyle koyalım. Sonra burada bir adet RC kumandası. Bunu da sonra detaylı anlatımını yapacağız. Şöyle kumanda stickleri burada. Burada bir tane şarj aleti, şarj kablosu çıkıyor. Şarj aleti çıkmıyor kutudan. Şu şekilde. Bir tane tornavidası çıkıyor pervaneleri sökmek için. Ve iki tane yedek pervane çıkıyor. Yani bir kol için iki tane, bir kol için iki tane. Toplam 4 adet pervane çıkıyor. Kullanım kitapçığı, başka bir şey yok. Yani kutu içeriği bu kadar.